Arkadaşlar süt, yumurta ve mama karışımını yaptık. Karam dişimizin sabah kahvaltısı. Şimdi afiyetle yiyecek. Bu onda tam bir atom etkisi yaratacaktır. Çünkü e, süt, kalsiyum, yumurtada protein de var. E, mamada da karbonhidrat var. Yani alması gereken üç protein öğesi de mevcut. Eniklerinizi arkadaşlar böyle protein değeri yüksek e, malzemelerle karışım yaparak verirseniz gelişimleri daha iyi olacaktır. Ben karam dişiye e, koyun getirmiştim. Şurada parçaları var da şöyle görüyorsunuz. Onun but, butunu asmıştım. Sabahleyin onu da yedi şu an, yani karnı tok. Tamamen aç değil. Ama ona rağmen afiyetle yiyor. Mıncır da ondan kalanları bekliyor. Kalırsa tabii bu sefer. Karam nasıl? Lezzetli mi? He? Arkadaşlar enik büyütmek gerçekten çok meşakkatli ve e, zor bir iş. Yani bildiğiniz bir bebek nasıl böyle sabah her acıktığında mama istiyorsa e, altını değiştirmeniz gerekiyor. İşte bebek için vitaminidir, D vitaminidir, e, şurup. Bunların hepsi köpekler için de geçerli. Yani ben mesela şu an e, içeride var. Birazdan olmazsa gösteririm. Şöyle odunluğumuza doğru gidelim. Şöyle arkadaşlar. D vitamini bu. Ben ağzına damlatıyorum da hani arada bir de böyle sütüne böyle birkaç damla şey yaparsanız oradan gerekli D vitaminini alacaktır.
Bunun haricinde arkadaşlar bir de eczanelerde satılan e, Polivit, Polivit diye bir vitamin ilacı var. Yani o bebekler için ama bunlarda da e, vitamin takviyesi açısından yararlı bir şurup. Onu da ben veriyorum eniklerime. Ve e, on beş, on beş günlükten yani yirmi günlükken annesinin altında e, kontil denilen bir şurup var. İçindeki parazitleri öldürmek için. yirmi günlük olduğunda o e, kontili veriyorum. Bir aylık olduğunda da yine eczaneden Strax diye bir ilaç var arkadaşlar. Hap. E, Strax'ı veriyorum. Çünkü parazit arkadaşlar eniklerdeki ölümlerin büyük sebeplerinden biri parazit. Strax uygulamasını yaptıktan sonra zaten arkadaşlar anne sütü hani çok büyük bir e, bağışık, bağışıklık güçlendirici bir e, hani süt deposu. Çünkü hastalansa bile anne sütü onun bağışıklığını güçlendirecektir. Yani virüslere, hastalıklara karşı e, dirençli sa- sağlayacaktır onu. O yüzden birinci dikkat etmemiz gereken parazitler. Parazitlerden sonra e, kırk beş günlük olur olmaz arkadaşlar ben ilk e, gençlik aşısını vuruyorum. Karma. Yani bunun içinde kanlı ishal de var. E, gençlik de var. Yani buna benzer karma bir e, uygulama. kırk beş günlükten sonra tekrar normal şeylerde hayır keçe hayır. Hayır keçe. Arkadaşlar Mıncır burada şeyden e, karamdan kalanları yiyor. Keçe de şöyle şeylerden görünmüyor ama o birazcık şey değil. Sakin değil e, kedilere karşı. Ben kızıyorum, biraz alıştırdım ama. Şöyle çekersem belki biraz daha net çıkabilir. Arkadaşlar gençlik aşısını yaptıktan sonra e, artık normal veterinerlerdeki e, ister iç dış parazit hapı, ister e, çeşitli markalar var. Hani şu an ismini söylemeyeceğim. İç dış parazit iğneleri. Ben onlardan yapmaya başlıyorum bu sefer. Ayda bir defa. Kilosuna göre yani yarım cc olur. Bir cc olur. Ona göre parazit uygulamalarını da yapıyorum.
Onun haricinde de böyle kırk beş günden sonra bir on beş yirmi gün sonra tekrar ikinci dozu uyguluyorum. Hatırlatma amaçlı. Onun peşine on beş yirmi gün sonra bir daha. Yani üç defa arkadaşlar karma aşılarını yaparsanız en azından hastalıklara karşı önlemini almış olursunuz. Yani aşılarını yapıp da ölen oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Yani ben yapıyorum aşılarını. Yine bazen bakıyorsun ki e, hastalanıyor. Erken, hani aslında ben çok iyi gözlemlerim. Yani köpeğin yiyip yemediğini hemen anlarım. Ona rağmen yine de kaybettiklerimiz oldu. Hani en azından biz elimizden geleni yapıyoruz. Veterinere götürüp serum bağlatıyorum. Ama en azından yapmadık demeyiz. Ve tabii ki yararı oluyor yani. Mesela belki de e, birçoğu da yaşadı. Belki de aşılar sayesinde. Aşılar e, işe yaradığı için, tuttuğu için veya. Hayır. Keçe o. O bunların. Sen arkadaşlar büyüklere daha çok et veriyorum. Yal yapıyorum. Ekmek, yumurta, yağ karışımı yapıyorum. Ama keçe yani gördüğünüz gibi kilosu şu an için çok iyi. Geldiğine göre bayağı bir kilo aldı. Şey, Karam da onun yanında eğitimini alıyor. Sürekli onunla oynuyorlar. Karam zaten ilk videolarda eğer takip ettiyseniz bayağı bir büyüme yaptı. Değil mi kızım? Orada dur. Orada dur kızım, orada dur. Orada dur kızım. Arkadaşlar, ee, Karam'ın gözlerinde birazcık çapak sezdim. Hani bu hiç iyiye işaret değil. Çünkü bir hayvanda e, enfeksiyon varsa şey olur. Bak bak bak, sen kafayı taktın ona değil mi? Kafayı taktın ona. Enfeksiyon olduğunda arkadaşlar gözlerinde çapaklanma olur. Ben ona bir antibiyotik uygulaması yapayım her ihtimale karşı. Ama Karam'ın da gerçekten maşallahı var arkadaşlar ya, bildiğiniz. Hayır kızım. Bak bak bak. Hayır.
Şöyle <laughs> fedai gibi oturuyor. Yani bilmeyen kimse dişi demez buna. Korkuyorum yani, mesela çok e, köpeklerimiz çalındı. Bu da genelde şey kapalı. Yani şöyle bahçemizin kapısı kapalı. Ama dışarı çıktığında mesela dişiyi kolay kolay herkes merak edip çalmıyor veya sürü sahipleri ne bileyim işte o çalanlar dişiye fazla özen göstermiyorlar ama şeye e, erkek köpekleri genelde daha çok çalıyorlar. Karam. Arkadaşlar işte köpeklerin insanlardan farkı. Siz on, ona bir, bir adım yaklaşırsanız o size on adım yaklaşıyor. Yani verdiğiniz e, emeğe veya yaptıklarınıza nankörlük yapmıyorlar. Yani özellikle köpek aşırı derecede sadık bir hayvan. Mesela ben at da besledim. At da sadık. Ee, ineklerimiz vardı. Mesela daha bir yıl oldu kaldıralı. Tosunumuz vardı. Daha danalıktan büyüttük arkadaşlar. Ee, şeyi, tosunu. İnek öğüre gelmiş. Öğür diyoruz biz. Öğüre gelmişti yani çiftleşme dönemine. Tosunu da bırakmıştık. Çiftleşmeleri bitti. Ben gittim ki tosunu burada e, çobana götürüp katıyoruz otlatması için. Gittim ki tosunu ayırıp da götüreyim şeye. E, tosunluğa katayım. Artık şeyi mi kıskandı, ineği mi kıskandı, ne yaptıysa böyle kafası neydi? Ondan önce benimle çocuk gibi oynayan Tosun kafası neydi? Üstüme doğru koşmaya başladı. Ee, tel örgü vardı böyle. Kendimi geri geri tel örgüye attım. Boynuzunu eğdi. O anki, o anki refleksle nasıl kafasına basıp da kendimi tel örgüden o tarafa atmışım. Hiç yani isteyerek yapsam yapamayacağım iş. Ama sırtım e, komple o tel örgüler sırtımı yırttılar. Ama tel örgünün o tarafına koşunca şey atınca kendimi kurtardım yani. Annem oradan gördü. Çığlık çığlığa, çığlığa koştu geldi. Allah'tan anneme saldırmadı. Sonra komşular momşular geldi işte. İyi kötü bağırdık. İneğin yanından ayırdık. Ama yani burada demem o ki köpek öyle değil. O, onu da danalıktan büyüttük. Ee, getirdik o, o kadar zamana. Ama orada o az kalsın yani orada ben altına alsaydı kesin kaburgalarımı kırmıştı. Hatta ölüme kadar gitmiştim.
Ama şükür yani. O vesileyi de öyle atlattık. Ama köpek arkadaşlar mesela daha önceden de çektim mesela Cem arkadaşımızı. Adam yiyor mesela, yabancıyı herkese saldırıyor ama e, sahibine ne kadar sadık olduğunu gördünüz. Bir çocuk gibi. İşte gerçekten ben o yüzden hani bütün hayvanlara sevgim var, bütün hayvanlara merakım var ama köpeklere olan e, ilgim hani iki kat daha fazla. Karam. Arkadaşlar işte bugün size biraz eniklerin bakımından bahsettim. Ee, daha sonraları daha detaylı böyle, böyle enik nasıl yetiştirilir, ne gibi iğneler ve benzeri, e, hangi beslemeleri yapıyoruz, ne veriyoruz, onlardan da bahsedeceğim. İşte bugün bir sabah kahvaltısından bahsettim Karam'ın. İşte onun haricinde arkadaşlar e, tavuk falan haşlayıp suyuyla ekmeği karıştırıp veriyorum. E, kemik, ilikli kemik diyoruz burada. Kasap, kasaplarda kalın tosunların kemikleri var. Onu e, getirip kaynatıyorum. Tabii çok yağlı olmayacak şekilde kaynatıp veriyorum. Ekmekle karıştırıp. İşte süt, yumurta, ekmek karışımı. Böylelikle karam dişimizi şu an büyütmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, videomu umarım beğenirsiniz. Abone olursanız sevinirim. Şimdiden görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın arkadaşlar.